Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer'imiz arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar, bu bölümümüzde yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı ne? Ay kasıyor. Kasıyor, evet, bu serinin adı kasıyor, çok mantıklı. Neyse arkadaşlar, bu serinin adı Eğlenceli Survival arkadaşlar. Neden Eğlenceli Survival? Hiç madene falan inmeye gerek duymuyorum. Hiç modlara falan girişmeyeceğiz çünkü çoğunlukla savaş temalı modlar var. Ve bu peki yaptığı için Akif'e teşekkür ederiz. Adını unutuyordum bir an, Akif. Şimdi en başta başlayalım isterseniz. Too Many Items'ta ben gördüğünüz üzere hemen şuradan bir şeyler yapacağım. Make değil. La. Alırız onu belki. Belki. Şimdi 999 buna 5 yap, bunu 5 yap, bunu 5 yap, bunu 5 yap, bunu 5 yap. Hepsini 5 yapacağım. Rastgele. Çünkü bilmiyorum ya. Ben bu serinin niye olmasını istiyorum ve ileride Dragon Spawner olan şeyleri yapacağız arkadaşlar. Öncelikle hemen ben bir tane Dragon Egg alacağım ve lav nasıl, lav magma. Lav nasıl yazılıyordu ya? Hatırlayamadım ki. Bu arada bunlardan bayağı alacağız. Az önce aynı şekilde arkadaşlar az önce de bir tane bölüm çekmiştim ama o bölüm gitti. Nedenini bilmiyorum. Evet, şimdi en başa döneceğim ben. Lav mıydı? Magma mıydı? Neydi la? Full bronze. O ne? Neyse dur. Şu şekilde bir bakalım abi hemen biz. Başlarda burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle gördüğünüz üzere elimdeki itemlar var. Hemen kendimize bir tane ejderha yapacağız ve balık alacağım ben önce. Fish. Evet, raw fish. 2 stack yeter. Şimdi karpuz muydu? Karpuz da olabilir. Karpuza da bakacağım hemen. Buralardan alacağım arkadaşlar. Çünkü ben bu konuyu seçerken arkadaşlar, temayı seçerken buna özen gösterdim. Çok fazla sıkılmayacağız. O karpuzu yarım saat bulmaktansa mesela şunlardan bir sürü alacağız. Nerede o? Nerede lan onlar? Neyse bunlardan falan alacağız da abi ben bunları istememiştim. Bir dakika. Black miydi? Bir dakika. Şey hani yaratıkları çıkartan şey neydi ya? Blind Black değil miydi? Heh, bu. Tier 5, tier 5, tier 5. Evet, şimdi. Bakacağız, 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 bakacağız. Evet, bari iki tane. Abi oha. La Hulk.
Basamadım. Evet. Hulk'ı galiba giyebiliriz artık. Wonder Woman. Superman tam mı? Aa. Evet. Hulk, bir tek kafan kaldı dostum. Seni gidi kafalı. Şu şekilde abi hemen gördüğünüz üzere başladık arkadaşlar güzel bir şekilde. Bu şekilde devam edecek seri. Şimdi ben neye atabilirim? Bunları atacağım zaten. Bir dakika. Çıkar. Çık abi. Şu tarafa doğru gideceğim. Hemen suya doğru. Ya da ben hemen bir şöyle lav akıtmayayım, akıtmayayım. Ya da akıtayım. Çünkü suya doğru aktı. İnşallah yanmaz. Şunları atayım abi. Evet, yanın. Lütfen. Neyse, ben orayı bıraktım. İnşallah bütün orman yanmaz. Bunlardan benim de canım çekti. Survival Games'te her bölüm yiyoruz. Daha doğrusu çok fazla çekmiyoruz da. Abi bu şeyi galiba Türkiye'de kimse yapmıyor. Zaten İngilizlerde de falan kimse yapmıyor. Yani dünyada bir ilk olma ihtimali var. Ya öyle biliyorum yani muhtemelen. Ki muhtemelen öyledir. Çok garip garip yaratıklar var. Çok mükemmel mükemmel yaratıklar var. İleride. Evet, ben şu şekilde düz bir alan bulabilirsem derken. Git. Git. Lan git. Git lan. Git. Aha. Ya ben şunu kafasını istiyorum ama. La. Hah, çıktı. Hem de kaç tane çıktı. Vay vay vay. Atacağım ben bunları şu. Ben şu şekilde atayım hemen. Kaptan Amerika falan gelmiş. İleride onları da girişeceğiz. Şimdilik Hulk bana yeter. Elimdeki neye benziyor biliyor musunuz? Alacağım da unuttum. 0 virgül. Neyse, at abi şunları. At at. At şunu da. At şunu da. Şunu da at. La at. Evet, delete. Şimdi şu item şey yapacağım. Ben düzlük bir alan bulacağım arkadaşlar hemen. Bu bölüm 20 dakika falan sürebilir, bilmiyorum. Aha, kamp şeyi bulduk. Adam, insan. İnsan. Ne haber insan? Kazmayla mı kırılıyor bu? Ben hemen şuradan bir tane kazma. La bu değil. Bunu 999 yap. Nerede? Ha, bunu da 99, bunu da yap. Evet, şimdi make de.
Bu neyle kırılıyor? Ne oldu, daha kızdın mı? Tamam, bak bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şunları elimize almamız. Şu şeyi de alalım. Çünkü biraz sonra arkadaşlar dragon yumurtası, yani ejderha yumurtası besleyeceğiz. Ejderha yapacağız bir tanesi. Bir tane. Dragon Mount mod. Evet, hiç Nether'a falan gitmeye gerek duymadım. Gitsek bile zaten uça uça Superman olarak adam gebertebilir çok rahat bir şekilde. Ondan dolayı ben hiç gerek duymadım. Evet, şu şekilde hemen gidelim abi gibi geldiğimiz yere geri döndük, farkındayım. Evet. Evet. Ay ay. Ben de bu şekilde zıplaya zıplaya gittim buraya kadar. Hemen şu tarafta bak düzlük bir alan var gibi, çünkü başka bir biyoma geçiyor galiba. Evet işte. Düzlük bir alan bulmak üzereyiz. Ve şurada yeraltı su muyu vardı. Vay be. Gerçek Minecraft'ta böyle şeyler görmek. Bilmiyorum, güzel yani. Dünyayı biraz keşfettim, işte şey yaptım derken buraya kadar geldim. Hemen benim karnım acıkmış abi. Ben şuradan biftek alacağım. Steak. Steak. Ana. Melon. He, melon melon. Şimdi hatırladım. Çünkü karpuz yiyordu galiba o şey. Evet. Şimdi bana su lazım. Water, yani şu lazım. Ve bir tane de kova lazım. Kova da şuralarda bir yerde olması gerekiyor diye biliyorum. Heh, buldum. Şunu şu şekilde alacağım. Şu şekilde en başta buraları temizleyeceğim. Bu yöntemi bilmiyorsanız öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü bu yöntem çok güzel bir yöntem. Hemen buraya bir tane ev yapalım. Şimdi log. Normal log. Neyse, en başta da vardı. Wood'muş la. Log. Log nedir? Log. Bir yerden aklımda ama çıkmıyor. Neyse. Evet, şu şekilde hemen crafting table'ımızı yapalım. Birkaç yüz tane sandık yapacağım. Alt tarafı. Evet, şu şekilde 64 tane sandık yapalım isterseniz. Çünkü sandık bayağı işimize yarayabilir. Abi ciddi misin ya?
Önce geri dönüş. Evet, 64 tane sandığımız hazır. Şimdi sandıklara neler koyacağız bilmiyorum tam olarak şu an. 64'ünü de yerleştirmek de istemiyorum. Orası biraz kötü oldu ya. Neyse, ben şu şekilde yaparım o zaman. Yani her şeyin bir kolayı vardır. Şunu da kırarım. Kırarım. Ay, zaman ne hızlı geçiyor be. Hemen şuraya bir tane de yumurta koyacağım arkadaşlar. Evet, şimdi yumurtayı göstereyim arkadaşlar. Hemen şunu atayım. Hemen ben şunları falan da atayım. Stone'muş, bumuş, buymuş, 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 buymuş. Ve iki stack yeter bence. Hatta fazla bile gelir. Şimdi bırak abi şunu da. Abi. Heh, buraya ne yazacağız şimdi? Hiçbir şey yazmayacağız. Şuraya açacağız öncelikle. Şuradan da şunu alacağız. Şimdi şuna basmak istiyorum ben. 9 9 9. Make. Şu tarafa hemen bir yer kazalım. Şurada da kampta da uyuruz artık. Evet. La. Space left. Bed. Remove bed. Uyu. Oha, çok iyi lan bu. <laughs> Minecraft'ta ben bunu Hexxit'te oynamıştım arkadaşlar en son. Tekrar uyuyabiliyor muyuz? Bed sleep. Aa, tamam. Neyse, kapatabiliriz çünkü o bayağı güzelmiş abi, bak o benim çok hoşuma gitti. Gözüme girebildin yine. Yine gözüme girebildin Minecraft. Ya da çadır modu. Yine demeyeyim gerçi ya. Şimdi evet. Biraz zor istiyorum. Şimdi evet, doldu. Evet, hala video devam ediyor arkadaşlar. Biraz sonra ben videoyu bitirmeyi planlıyorum. Seriyi beğendiyseniz arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Şu şekilde heh. Evet, ben bir şey deneyebilir miyim? Yok oldu, çok iyi. Aa bak bu çok iyiymiş abi ya. Aynısı. Anam. Evet, şimdi ne yapacaktık abi biz? Şimdi yattığımıza göre spawn point çeksem mi ki ya? Gerçi game mode. Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şimdi şu şekilde ben hemen bir tane spawn point koymak istiyorum. Bak. Heh, şuraya bir tane. Ev.
Evet, kapatabiliriz. Şimdi neye basacağım? Evet, evim oluşturuldu. Işınlanıyor mu abi oralara? Ben bakacağım. Işınlanabilmesi lazım. CTRL Z yapıyorum ben de psikopat gibi. Ah. Home tuşu bir bak, bir basalım bari. Home. Dur la. Üç tane oldu abi. Şunu sil. Şunu da sil. Heh, bu yeter. Home diyeceğim ben şimdi. Abi nasıl ışınlanıyor? Ay, evimi görebiliyorum. Çok tatlı. Evet, ben yanlışlıkla Minecraft'ı kapatıyordum lan. Çok kötü olurdu kapatsaydım. Çok tatlı bir evim var arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şu tarafa doğru gideceğim. Ne yapacağız? Bir düşüneyim ben. Ne yapacaktık abi ya biz? Acaba ne yapacaktık? Bir dakika. Şey. Neydi onun adı? Ben bir şunu açayım lütfen. Game rule keep true. Spawn point. Tamam. Bak. Yere bu arada buralara geçiyorsunuz arkadaşlar ama yani ben de öyle, en azından ben ayarlamıştım onları. Ama bu bloklar, ha tamam, gözüküyormuş. Gözükmüyor sandım. Ben ne yapacaktım ya? Ben bir şey yapacaktım da. Acaba ne yapacaktım ya? Heh, tamam, hatırladım. Şu açık bir bölgeye şu şekilde, evet, şu şekilde, yanlış yaptık. Şu şekilde. Bu kadar hızlı da kötü. Evet. Şu şekilde lav dökeceğiz. Ama bu kadar küçük değil de.
Evet, bir blok daha büyütmemiz lazım buraları. Normal şey yapabilir miyim ben? Hayır hayır. Onunla sıfır. Heh, bu. Bunu istiyorum ben. La. Heh, şöyle. Tövbe yarabbi. O nedir ya? Buraları da elimizle kıralım bir zahmet. Yani o kadar her şeyi şeyden alıyoruz. Eğlence Survival beğendiyseniz arkadaşlar şey yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Veya like atmayı unutmayın. Şunu atacağım ben. At at at. La. Heh. Evet, gitti. Şimdi şeye bir bakalım. Lan. Var ya, normalde hayalet şey yapmak isterdim de. Hayalet ejderha yapmak isterdim de onlar çok hızlı ya. Çok güzel. Çok tatlılar onlar. Abi biz burayı boşuna yaptık bence. Ateş ejderhası yapacağım. Ateş üfleyemiyor galiba yani. Bu arada puanın yazısı çok garip bir yerde şu an. Cidden çok garip bir yerde. Evet arkadaşlar, şimdi ejderhamızı yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde. Evet, şuraya da bir tane koyduğum zaman. Evet arkadaşlar, şunu da şuraya koyacağım ve sağ tıklayacağım. Lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şey olmaya başladı. Lan hayır düşme. Hayır lütfen düşme. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane ejderhamız oldu. Ve tabii ki la öl öl. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi Baby Fire Dragon oldu. Şimdi kardeş sen ne yapacağız biliyor musun? Şu şekilde doğru gideceğiz. Bir tane daha yapacağız. Ama ay ay. Tövbe yarabbim. Bir sürü ejderha yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Bir sürü yapacağım. Evet, şu şekilde. Ve biz o büyük deliği cidden boşuna yapmışız ya.
Evet, şu şekilde şunu da koyacak olursam. Evet. Water Dragon oldu bu da. Lan! Tövbe. Bismillah. What the? What the? Lan! Ha, daha yeni parçalandı. Evet, bu oldu. Evet, işte bu da oldu. Şimdi kardeşimizi yapacağım beyler. En küçüğümüzü yapacağım. Evet işte. Başlıyoruz arkadaşlar en küçüğünü yapmaya. Evet, çok iyi. Evet, galiba bu kadar yeter. Havada iyice bulutlandı. Bundan sonra bitiririz arkadaşlar. Bunu da ekledikten sonra şeye anlamışsınızdır arkadaşlar galiba artık. Temamız bu arkadaşlar. Bence ben beğendim. Ben çok eğleniyorum hatta. Peki. La. Ya ciddi misin abi ya? Ay! Anam! Vay anam babam! Vay anam babam! Vay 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 vay! Vay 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 vay! What the? What the? What the? Hah, la. La oğlum. Hala mı? Toprak şey ejderhası var mıydı ya? Lan. Sen hayır. Bir tane var zaten sende. Orada kalmış. Yazık. Hayır. <laughs> Ya. Yupi. Abi ciddi misin? Hah, oldu. Şimdi şu şekilde. Ha, şu şekilde. Hah. Sen galiba olmayacak. Adamı bir koyduk. Anam. La oğlum. Anam. Aman. İyice de şey oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar nasıl çıkıyor? Ay.
Biliyorsunuz mu lan siz? Nasıl büyüyordu abi bunlar ya, unuttum. Bunları yanınızda duracaksınız. Hay! Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu ikisini yapmayı başardık. Neyse arkadaşlar, ben şu şekilde bir tane daha koyayım. Bu da normal. Dragon olsun diyecekken psikopatlaştı. Evet, bu bizim bildiğimiz normal bir ejderha olacak. O yüzden şu şekilde. Heh, aferin yavruma. Aferin. Şimdi karpuzlarımı alacağım ben. Şu şekilde büyüyor mular mı ona bir bakacağım. Görüyorum lan size. Gelmiyor baba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü bayağı eğlendim ben. Bayağı güzel oldu. İlk bölüm güzel oldu bence. Çok güzel oldu hatta. Beğendiyseniz arkadaşlar bölümü like butonuna tıklamayı unutmayın. Ve şu an cidden çok güçlüyüz. Hatta hemen ben şey olarak End'e gideceğim. Hayır, o end değil. Ya da yok ya, yok. O kadar da bir şey yapmayacağım. Eye of Ender. Heh. Eski günlere döndüm lan. Bu arada sırada oluyor, arada sırada olmuyor da hatırlamıyorum. Rastgeleydi galiba. Evet, oldu mu? Evet, bu bir de kırılmıyordu değil mi? Ay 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 ay. Şu an cidden eski günlere döndüm ha. Yani şaka maka ama. Yan. Neyse ya, boş ver. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Az önce söylediğim şeyleri yapmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Levrek, Ejder, Dragon. Sen bunlar çok iyi oldu. Bakalım şunlara bakalım. Bu da aynı, bu da aynı. Tamam. Evcil hayvan bunlar arkadaşlar. Bunları büyütebiliyorsunuz. Bak, şu şekilde.
Şimdi atmak istiyorum artık. İnşallah seriyi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü ben çok eğlendim. Acayip söylemesi bile kolay değil yani. Acayip çok eğlendim. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve çok uzun süresini biliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.